Rüyada aksilikler yaşamak. Rüyanın özeti. Rüyada aksilikler yaşamak yanına kimseleri almadan yalnızca manevi hayatına yönelik iyileştirmeler yapacağına, gurur verici durumunun insanlar tarafından takdir edileceğine, çekemeyen kişilerin planladığı tertibi fark ederek ve akıllıca davranarak bu kişileri birbirine düşüreceğine, sevdiği kişiden hayır ve karşılık bulacağına, hem maddi olarak hem de manevi olarak keyfinin yerine geleceğine, iş hayatındaki rakiplerinin hep arkada kalacağına alamet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada aksilikler yaşamak sevdiği kişiler ile kazançlı bir işe gireceğine, yanına kimseleri almadan yalnızca manevi hayatına yönelik iyileştirmeler yapacağına, dost ya da akrabalarından maddi ve manevi anlamda büyük yardım alacağına, gerek maddi gerek manevi anlamda mutluluğu yakalayacağına, çok büyük ve kazançlı çalışmalar elde edeceğine, daha dikkat çeken ve iş konusunda tercih edilen bir kişi olunacağına alamet eder. Rüya tabiri sözlüğüne göre uzun zamandan beri ertelenen hayallerini gerçekleştireceğine, sıkıntıların aile bireylerinden alınacak yardımlar sayesinde ortadan kalkacağına, gurur verici durumunun insanlar tarafından takdir edileceğine, işlerinde bolluk ve bereketin hakim olacağına, kariyerinde ilerlemeye kaydedeceğine, yakın zamanda büyük başarılar kazanacağına delalet ettiğine inanılır. Rüyada aksilikler yaşamak kendisi için çok yardım etmiş ve hala yardım eden birisine bir sürpriz yapılacağına ve bu sayede mutlu edileceğine, çekemeyen kişilerin planladığı tertibi fark ederek ve akıllıca davranarak bu kişileri birbirine düşüreceğine, rahat bir hayat geçirileceğine, gereksiz kıskançlık yapan bir sevgiliyle aranın düzeltileceğine, uzun bir zaman boyunca üzerinde düşüneceği bir proje sayesinde büyük başarılara imza atacağına, hırsını ve öfkesini yenmeyi becereceğine delalettir. Rüya tabiri lügatına göre sevdiği kişiden hayır ve karşılık bulacağına, iç dünyanızın sakinleşeceğine, hayırlı bir çalışmanın ortaya konulması sayesinde büyük ses getirileceğine, herkes tarafından konuşulan biri olunacağına, konuşulacak bazı konuların yakın bir zaman içinde hayata geçirileceğine, kişinin ailesinden beklediği manevi desteği alacağını ve para konusunda da aile büyüklerinin teklifleri sayesinde zor günleri çabucak atlatacağına, duygularının karşılıklı olacağına rivayet eder. Rüyada aksilikler yaşamak, kalbini kırdıklarından helallik alacağına, kendisine yardım edecek insanlar sayesinde bazı sorunlardan kurtulacağına, kimseye muhtaç olmayacağına, elindeki parayı doğru yatırımlarla büyüteceğine, hem maddi olarak hem de manevi olarak keyfinin yerine geleceğine, aldığı dualarla işlerinin de yolunda gideceğine alamet etmektedir.
Rüya tabircisine göre, sorunsuz bir kişiyle arkadaş olunacağına, bir arkadaşının yaşadığı sorunlardan kurtulması ve kendisini toparlaması için önayak olunacağına, depresif ruh halindeyseniz bu durumdan kurtulacağınıza, sürpriz olaylarla karşılaşacağına, iş hayatındaki rakiplerinin hep arkada kalacağına, kazandıkları ile daha iyi yatırımlar gerçekleştireceğine, çok büyük işlere girip kendisine ve ailesine çok rahat bir hayat sağlayacağına rivayet etmektedir.